Ağrı Dağı'nın eteklerinde yaz havası yaşanırken zirvesinde ise adeta kara kış yaşanıyor. Buna rağmen yerli ve yabancı dağcılar zirveye tırmanışlarına devam ediyor.
Harika.
Ağrı'nın Doğu Bayazıt ilçesinde bulunan 5137 rakımlı Ağrı Dağı'nın yüksek kesimleri ve zirvesi Haziran ayına rağmen hala kar yağışı, fırtına ve sisle mücadele ediyor. Terörden arındırıldıktan sonra tırmanışa açılan ve yaz-kış dağcı gruplarını ağırlayan Ağrı Dağı'na tırmanmak için harekete geçen bir grup dağcı, kar, tipi ve fırtınaya rağmen zirve tırmanışı yaptı. Dağcılar zorlu hava şartlarına rağmen anı fotoğraflayarak ölümsüzleştirdiler.
Arkadaşlar 4200'de çok yaman bir kar var. Gerçekten yani böyle bir şey yok.
Dağcılar zirvede kar manzarasının eşliğinde dinlendikten sonra inişe geçti.
Harika.